Merhaba. Kendimizi her şeyin yerine koyabildiğimiz kanal Mesela'ya hoş geldiniz. Ben Durdane. Geçen hafta bölüm yayınlayamadım. Bir hafta koca bir vicdan azabıyla gezdim. Şu an küçük bir kitleyiz ama size karşı sorumluluklarımı yerine getirememiş olmam beni çok rahatsız etti. İnşallah bir gün büyük bir kitle oluruz ve ben kıvrım <laughs> kıvrım kıvranırım. Allah'ım ben ne yapacağım diye. Geçen hafta bölüm yayınlayamamamın sebebi işten güçten zaman bulamamaktan değil, içime sinen bir şey yazamamış olmamdandı. Yani bilirsiniz öyle ha deyince de gelmiyor. Aklıma böylesi zamanlarda hep şey geliyor. Sandman'i izlediyseniz orada Homeros'un ilham perilerini kaçıran yazarlar vardı. Evet, İnsan düşünüyor bazen. Yazdıklarım içime sinmediği için geçen hafta bölüm yayınlanmadı. Bu hafta için nihayet başarabildim. Bu haftanın nesnesi peçete. Ama tuvalet peçetesi gözünden. Bunu da nasıl yazdığımdan çok kısa bahsetmek istiyorum. Bir gün yine böyle kafamda kırk tilkinin yerini alan kırk konu, kırkı da birbirinden bağımsız, kafamın içi savaş alanı gibi. Nereden bir nesne tutsam elimde kalıyor. Neyse dedim, müzik dinleyeyim. Neden? Çünkü müzik ruhun gıdasıdır. Belki dedim beslenirim. Öyle de oldu. Gripin'in en çok sevdiğim şarkısını açmıştım. Böyle kahpedir dünya. Şarkıda geçen hadi durma, ağla, yaşlar kurur zamanla cümlesi gerçekten beynimde bir ışık yaktı. Dedim ki ağlamak, kahpe dünya, en çok uyan nesne, evet peçete, tabii ya, neden olmasın? Tık modumu yakaladım efendim. Tabii. Böylelikle ilham perisi peçeteden geldi. Tuvalet peçetesi olarak seçmiş olmamın sebebi ise biraz daha peçeteler arasında <laughs> ezilen bir karaktere sahip olduğunu düşünmemden kaynaklanıyor sanırım. Yazdıklarımın hepsinde kendimi çok bağdaştırıyorum. <laughs> Aslında biraz daha nesneyi değil de beni dinlemiş oluyorsunuz podcastlerde. Şimdi her zaman yaptığımız gibi önce peçetenin bir geçmişine bakalım. Bölüme başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmış olayım. Önerileriniz, düşünceleriniz, eklemek istedikleriniz, tartışmak istedikleriniz olursa hepinizi Mesela'nın Instagram sayfasına davet ediyorum. Orada buluşalım. Linkini bölümün altına bırakmış olacağım. Şimdi peçetenin geçmişine bakalım. Türkçe, İtalyanca pezzetto yani küçük kumaş veya kağıt parçası sözcüğünden geçmiştir. Gündelik hayatta peçete olarak kullanılan bu obje, antik kaynaklarda mapa olarak adlandırılan ketenden dokunan bir tekstil ürünü. Yüzü kurulamak için bir mendil veya havlu olarak kullanılan mapa, ziyafet sofralarında peçete olarak kullanılmakta. Antik Roma döneminden heykeller, kabartmalar, lahitler, mozaikler ve fil dişinden tablolarda sıklıkla karşılaşılan mapa, onu elinde tutan kişinin statüsünü belirleyen bir sembol. Gün geçmiyor ki Bugün kolayca gözden çıkarabildiğimiz nesnelerin ataları geçmişte statü belirlememiş olsun. Her şey sınıfsal, her şey. Tabii bu tür daha çok kumaş peçete olarak bildiğimiz elbiseyi yemekten koruma, ağzı böyle küçük küçük tamponlarla silme ve masa estetiğini sağlamaya yönelik kullanımı olan elit peçete. Ama biz bugün neyi konuşacağız? Kağıt peçeteler. <laughs> Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş, bizden biri. Kağıtla ilgili birçok buluşun Çin'den geldiği biliniyor. Tuvalet kağıdının icadı da yine Çin'e ait. Envai çeşit hayvanı yemek kültürüne sahip olan bir milletin tuvalet peçetesi hassasiyetine de şaşırdım açıkçası. Yani tabii ki kültürdür, yadırgamıyorum. Beni bağlayan bir şey de yok ama Çin'le olan kavgam çok farklı. Bize medyadan yansıtıldığı kadarıyla Çin'in korona ile yaptığı son şey İslamiyet öncesi ilk Türklerle husumetlerinin de önüne geçti. İki yılımız yok arkadaşlar. İki yıl kayıp. Hiç yaşanmadı. iki bin on dokuzun bu zamanlarında başlayan süreç şimdi yeniden alevleniyor gibi. Şaka bir yana tabii ki. Umarım yeni bir varyant, yeni bir kapanma, salgın dönemine başlamayız. Çin'de bu zorlukları şu anda yeniden yaşayanlara da acil şifalar diliyorum. Yani onlar bunu bilmez ama iyi dileklerim sizinle. Burada bir kız var. <laughs> Burada bir kız var. Sizin ve tüm dünya için dua ediyor. Şey dermişim. Ne olur ülkenizden çıkma, ne olur mu kuzum? <laughs> Devam edelim. altıncı yüzyılda bulunmuş ve süreç içinde değişiklikler yaşamış tuvalet kağıdı. altıncı yüzyılda devlet görevlisi ve bilgin olan Yan Shitoi üzerinde felsefi söylemlerin olduğu kağıtları okuduktan sonra tuvalet ihtiyaçları için kullanabileceği konusunda halkını yönlendirmiş. Ne? Çok bilgi olmamak ve anlamamamla birlikte kendi felsefesine yönelik kağıtlar mı? Yoksa genel itibariyle felsefi bilgiler barındıran kağıtlar mı? Muamma. Çünkü iki tane bilgi okudum. Bir tanesinde kendi felsefi söylemlerinin olduğu doğrultusunda bir algı oluşturulmuş, diğerinde de genel felsefi bilgiler olarak. Normali zaten fena. Eğer kendi felsefesini halkının mabadına <laughs> sunduysa daha da fena. Felsefenin suçu ne? İzler miyiz? <laughs> Ben çok isterim açıkçası izlemeyi. Çinliler temizlik ihtiyaçlarını felsefi bilgilerle giderirken dünyanın birçok yerinde bu temizlik su ile sağlanıyordu. Fakat Çinliler on dördüncü yüzyılda tuvalet kağıdını daha da geliştirerek yedi yüz bin aromalı yaprak üretmeye başlamışlar. Sonra endüstri bu icada kucak açmış ve bin sekiz yüz doksan yılında günümüzdeki ilk haline benzeyen tuvalet kağıdını Scott Kağıt Şirketi üretmeye başlamış. bin dokuz yüz otuz beş yılında dayanıklılığına yönelik çalışmalar yapılmış, bin dokuz yüz kırk iki yılında peçeteye kat çıkılarak çift katlı tuvalet kağıtları üretilmeye başlanmış. Türkiye'de ise ilk üretim bin dokuz yüz yetmişlerde Eczacıbaşı topluluğuna ait İpek Kağıt firması tarafından yapılmaya başlanmış. Enteresan bir geçmişe, tuhaf bir varoluşa, ülkemizde son zamanlarda fiyatlarıyla adından sıkça söz ettiren tuvalet peçetesi sizlerle.
Geçmişi düşündüğünde, bugünü yaşadığında, geleceği hayal ettiğinde, yani gözlerin ıslandığında, hasta olup burnunun baraj kapağı açıldığında, sakarlık edip bir yeri kirlettiğinde, kimi ararsın ilk? Elin ilk neye gider? Evet, bana. Kimim ben? Peçete. Kendini hiç benim yerime koydun mu? İncecik duruyorum değil mi? Öylece bir köşede, bir masada, bir tuvalette, kısacası pis işlerde ilk aklına ben geliyorum. Ne demişler? Temizlenmek için önce kirlenmek lazım. Böyle bir söz <laughs> söylenmemiş de olabilir. Söylenmemişse not düşülsün. Bir peçete atasözü. Ne komik değil mi? Temizlenmek için kirlenen bir şeyim. Neyim ben? Değersiz gibi duran değerli bir şey. Sürekli aklınızda yer etmeyen ama olmazsa olmazınız mı? Ne çok soru sordum. Ama soru değil aslında bunlar. Cevabını bildiğim halde cevapların değişmesini istediğim sorular. Kendime vereceğim değerleri sorular yumağının içinde arama. Değersiz miyim ki? Asla. Varoluş sebebim kendime doğuştan bir değersizlik atfetmeme neden oldu. Özellikle tuvalet peçetesi olmam da bunda etkili tabii. Rulodaki son yaprak çekilinceye kadar gözünüzü açar açmaz kıç görmek kimin hoşuna giderdi ki? Sorarım size. İlk ve tek muhatabınızın bir kıç olması bir ömrü yaşamak için yeteri kadar zor olmaz mıydı? Sadece görmek de değil ama devamını biliyorsunuz zaten, o konuya hiç girmek istemiyorum. Şimdi bir kıçın da kendine göre sorunları vardır tabii. Ama anlatıcı isterse belki sonra kıçı da dinleriz. Ben karışmış gibi olmayayım. Ne isterdim? El üstünde tutulmayı. Şu an tutuluyor muyum? Tabii ki tutuluyorum. Ama kirli eller üzerinde. Kral olmayı isterdim. Evet, peçete krallığının kralı. Gerçi Türkiye konumunda son zamanlarda bu krallık küçük küçük kurulmaya başlandı. Neredeyse ulaşılmaz olma yolunda ilerliyorum. Cep yaktığım falan söyleniyor. Nihayet, nihayet maddi de olsa gereken değeri görmeye başladım. Neyse, ne diyorduk? Evet, peçete krallığı. Tüm ülke kağıt türevlerinden oluşuyor. Her yer bembeyaz. Her yer yumuş yumuş. Krallığın kalesi rulo peçetelerden oluşuyor. Evler dispenser peçetelerden. Evlerin çatıları garson peçetelerinden, yollar cep peçetelerinden. Kral, yani ben ise tuvalet peçetesi. İnsan dünyasında en pis işi yapan, insanların makatları için özel üretilmiş üç katlı, beş katlı, yumuşak, gösterişli ama görevi en iğrenç haliyle ya klozette ya çöp kovasında sonlanan tuvalet peçetesi. Peçete krallığında bu ünvanı hak eden ben olduğum için kimsenin de sesi çıkmaz zaten. Diğerleri aşağı yukarı aynı şeyleri yapıyor.
En fazla ağız temizlerler. Ama ağız temizlemekle makat temizlemeyi bir tutamazsınız. Mesela burun temizlemek için kullanılan rulo peçeteler ve tek çek peçeteler de bir parça benden halliceler. O yüzden onlar da krallıkta yer alıyor. Sakın buradan bir hiyerarşi varmış gibi düşünülmesin. Başta da söylediğim gibi biz insan dünyasında sadece pis işler için varız. O yüzden toplanıp krallık kurduk. Rahat edebilmek için. Bizim krallığımızda insan yok. Bir de su. Sadece kağıt var. Her yer beyaz. Neden? Çünkü insan yoksa kirlenecek bir şey de olmaz. Kimse yemek yemediği için yeri, masayı kirletemez. Yine kimse yemek yemediği için tuvalete gitme ihtiyacı hissetmez. Kimse hastalanmadığı için burnu akmaz, gözyaşı olmaz. Su olmadığı için erimiyoruz. Burada hayallerimiz de yaşıyor en azından. İnsan dünyasında sadece hayallerimiz değil, biz de eriyip gidiyoruz. Sizin de hayalleriniz suya düşüyor ya, hep söylüyorsunuz hani. Siz suya düşmek görmemişsiniz. Şimdi beni ne zaman klozete atarsanız aklınıza bu gelsin. Siz insanlar biraz şeysiniz. Şımartılmış. Dünyadaki her şeyin sizin için yapılmış, yaratılmış olması gibi egosantrik duygularınız var. Hepiniz değil tabii ki ama şimdi bir peçete olarak gördüklerimi anlattığım için biraz yaşlar da yanacak. Bizler hissiziz, tek kullanımlıyız, cansızız. Ama peki ya hayvanlar? Bu nasıl bir değer vermektir? Bu nasıl bir sevgisizliktir? Bu nasıl insan olmayı bilmemektir? Yatın kalkın, hala içinizdeki yaşlara dua edin. Hala değerlere, vicdana sahip çıkanlar var. Onlar da olmadığında artık kopsun kıyamet. Bu durum bu kadar kısa değil. Ama neresinden tutsam suya düşmüşüm gibi eriyip gidiyor. Kendi içinizde bile türlü sorunlarınız var. Eşyayı hayvanı geçtim. Kaç gözyaşı sildim egolarını tatmin etmeye çalışan insanlıktan uzaklar yüzünden. Kaç kalp kırdınız bilemezsiniz. Kaç litre gözyaşı aktı, kaç göz şişti, kaç burun tıkandı sizin hastalıklı ruhlarınız yüzünden. Asla bilemezsiniz. Çünkü hayatta tek kirletebilecek olduğunuz şey eşyalar değil. Önce kalbinizden başlamışsınız. Ama siz yeter ki isteyin. Ben kalplerinizi de silerim, temizlerim. Yeter ki beni böyle şeylerde kullanın. Hiç gocunmam, hiç iğrenmem. Ama kırmayın hiçbir şeyi. Bir canı, bir kalbi, bir güveni. Çünkü biliyorum her şey öyle kolayca temizlenmiyor. Özellikle vicdan. Onu ben bile halledemem. Krallığım bunun için var aslında. Yoksa bir masayı, bir makatı, bir ağzı, bir gözü silmek zor değil. Ben buradayım. İnsan dünyasında. Ne krallık var ne de gerçekten ben. Her zaman masaya, halıya yemek dökmezsiniz. Bir kalbe acı dökmeden önce beni değil vicdanınızı düşünmenizi isterim. Ben hep koyduğunuz yerdeyim. Ama ya bir gün ruhunuzu bıraktığınız yerde bulamazsanız?